Selam. Merhabalar. Umarım iyisinizdir. Arada buraya bakıyorum. Çünkü bana bu taraf geliyor kamera, aslında bu taraf. Bugün size kutu açılışı yapacağım. O yüzden böyle bir açılış yaptım. Ee, elimle tutuyorum çünkü sabitlemek çok zor telefonu. Sabitliyorum, oradan geri alıyorum, yakın çekime geçiyorum falan falan. O yüzden böyle açılış yapmak istedim. Ee, kendi kolaya kaçtım aslında. Kolayıma kaçtım. Böylece ne bir sürü kargom var. İkiye bölmek zorunda kaldım. Çünkü bir tanesi iptal oldu, onu almam lazımdı falan derken iki kere kargo siparişi vermek zorunda kaldım o yüzden. Şimdi yakın çekime geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, yakın çekimdeyim. İlk önce yeni gelen kargomu açayım isterseniz. Bu ilk gelmişti. Ee, şöyle genişçe alabilirsem. Evet, tabii ki ne aldığımı anlaşılıyor galiba. Şöyle canım. Tabii kendim yaptığım için çok zor oluyor bir yandan. Bir yandan telefonu tutuyorum. Bir yandan bunu açıyorum. Beni de anlayın. Evet, Yeşil'in Kızı Anne serisi. Yeşil'in Kızı Eni diyen de var. Ee, şimdi ben Ren yayınlarından almak istedim özellikle. Evet, ben poşetini açtım sizin için. Ben birazcık inceledim zaten, dayanamadım. Yeşil'in Kızı Eni serisini aldım. Yeşil'in Kızı Anne diyen de var. Yani telaffuzda sıkıntı olabilir. Yargılamayın lütfen, linç etmeyin beni. Yeşil'in Kızı Eni serisinin Renk yayınlarının baskısını çok beğendim. Yani Efesus'unki de iyi evet ama Efesus'un bir kere gereksiz pahalı. Ve Ren yayınlarının böyle daha etnik, daha böyle eski, çok hoşuma gitti ya. Hele bu baskı. Ben Yeşil'in Kızı Eni biri okudum Ren yayınlarından. Kitap çok güzel bitti. Normalde serinin devamını almayı düşünmüyordum. Netflix dizisine başlamak istiyordum aslında. Ama ee, evet, kısa bir aksaklık oldu. Bir kapı çaldı, hemen bakmam gerekiyordu. Aslında e, serinin devamını almayı düşünmüyordum. Netflix dizisini izlemek istiyordum. Burada kalmıştık. Ama baktım ki çok güzel gidiyor. Bir tek Ren yayınlarında sevmediğim bir şey, gereksiz, e, annenin çok gereksiz sözleri vardı açıkçası. Hani gereksiz yani resmen yarım sayfa sözü vardı. Çok kendi kendine konuşuyor. Biraz onların abartıldığını düşünüyorum açıkçası. Onun haricinde gayet güzeldi kitap. Böyle birazcık inceleme de verdim, spoiler. Bu Yeşil'in Kızı en Anne'nin en son serisi. E, bu ikinci kitabı. Ben biri okumuştum. İkincisi Avonna. E, bu serinin ikinci kitabı. Bununla başlayacağım zaten. Böyle çok güzel bir ayracı da çıkıyor. Size hemen bunu okuyayım mı? Her insanın içinde biraz iyilik vardır. Yeter ki görmek iste. Tam anne sözleri gerçekten. Çok güzel. Bu arada B K M'nin sağlam gönderiyor yani. Balonlu poşetle gönderdiği için bu şekilde. Gayet sağlam geliyor elime. Ee, normalde ben üçü yani annenin Yeşil'in Kızı Anne üçü yani Adanın Kızı'yı da almıştım. Ama iptal oldu. Baskısı tükenmiş. Ben onu set olarak almıştım. E, ayraç, işte defter falan. E, o iptal olduğu için bunlar geldi. Ve ben otuz lirayı geçtiğim için otuz lira mıydı, elli lira mıydı neydi? Bana İngilizce sözlük hediye etti B K M.
Bu da böylece bedavaya geldi. Zaten size ilk videomda da bahsetmiştim. B K M'den belli bir alışverişi geçtiğinizde size ücretsiz şeyler yolluyor. Ya da birazdan göstereceğim gibi daha ucuz ürünler yolluyor isterseniz. Şimdi diğer kargoyu açıyorum ben. Hemen onu açıp devam edeceğim çekimime. Ve evet, bu bunu da açtım. Işık vuruyor böyle. Tabii ki hediyesi buydu. Yani hediye denmez aslında. Birkaç T L daha bana indirimli e, satışı vardı. Ben bunu o yüzden aldım. Betül Güçlü'yü çok duydum açıkçası. Ama birazdan bahsedeceğim. Önce hemen Yeşil'in Kızı Anne'yi göstereyim. Bu Yeşil'in Kızı Anne üçüncü kitabı. Bu iptal olan kitaptı açıkçası. Baskıları çok güzel değil mi bu ilk başlarının? Diğerlerinde de böyle hep bir başlangıç var. Ya anne. Anne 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 çok güzel. Bunda ayraç yok mu ya? Ah. Hemen şöyle. Bunları çok sevdim ben açıkçası ya. Çok içime sindi. Aa, aa, aa. Diğer baskılarınınkini de yollamış. Ren Yayınları. Bu ilk kitabıydı. Bu bende mevcut. Bu diğerlerinin de kartpostalı çıkmamıştı içinden. Ya çok sevindim şu an. Diğerini de göstereceğim. Ee, dördüncü kitabınınkini. Hemen bekleteceğim birazcık. Ve onlarınki de bu Gilbert. Çok güzel. Bunlar ayrıca kartpostal. Hatta kartpostal diye geçiyor zaten. Çok güzeller. Çok sevdim. Deli gibi okumak istiyorum. Yakında başlayacağım zaten Yeşil'in Kızı Anne'ye. Yani ara vermek istemiyorum açıkçası kitaba. Ve evet, tek elle de nasıl açarım bilmiyorum. Evet. Bu e, Betül Güçlü'nün Sevgili Limon Çiçeği kitabı. E, bu hediyeliydi. Nasıl hediyeliydi diyeceksin Salih. Bunun yanına defter hediye ediyorlardı. Benim aynı Yeşil'in Kızı Anne'nin ilk baskısını aldığım gibi. Ren Yayınları'nın bu özelliğini de ben çok seviyorum açıkçası. İlk baskıda falan böyle hediyeler falan sunuyor. Hani daha çok satış olsun diye tabii ki. Aslında bir ticari amaç ama yine de güzel yani düşünülmesi bence. Çok güzel. Ben Betül Güçlü'yü çok duydum açıkçası. E, o kitaplarını falan e, hani hep önüme çıkıyordu. Ya okusam okumasam, ben Türk yazar okumayı da aşırı aşırı sevmiyorum aslında. Yani çok iyi kitaplar hariç hep yabancı geliyor elime nedense. Aslında Türk yazar da okumalıyım, eksiklik de. Hep elime o geliyordu açıkçası. Dedim ki ya Betül Güçlü'yü de çok duydum. Salih bence almalısın. Belki ileride bir kitap fuarları açılırsa inşallah pandemi bitip de belki bir imzalatmaya gidersin falan. Çünkü bir kere geldiğini hatırlıyorum ben fuara gittiğimde. İnşallah gelir de imzalatırım ya. Ben imzalı kitaba da bayılıyorum bu arada. Yani imzalı kitabın bende değeri çok başka oluyor. Çünkü o kitabı özenle ilmek ilmek resmen e, yazan bir yazarın sana onun senin ismin için imzalaması o kadar güzel bir şey ki. Yine çok konuşuyorum. Salih ne kadar çok konuşuyorsun diyeceksin.
Ee, evet, şimdi de bu taş boyama seti aldım. Hediye olarak bu karantina günlerinde canımız sıkılıyordu ablamla beraber. Hem ona hem de kendime almak istedim. Şunu çok beğendim. Bunu belki yapabilirim. Bununla ilgili bir video da çekebilirim diye düşünüyorum. Böyle bir karantina haftamda, karantina sonu ne yapıyorum evde iki günlük yasakta. Size onları da gösterebilirim isterseniz. Böylece arkasında size pratik böyle çizimler gösteriyor. Ya gayet güzel. Bunu da iki üç dört iki mi? iki üç dört ne ya? <laughs> iki lira mı üç lira mı ne indirim yapıyordu otuz lirayı geçtiği için. Ben öyle aldım ya. Bedava değil aslında. Ama yerli üretilmiş. Bak ne kadar güzel. Böylece e, kutu açılışlarım bitiyor. Size bir veda edeyim. Evet, böylece e, bu haftalık da böyle diyelim. Zaten ben iki hafta olmuştur atmayalı herhalde video. Bu aralar biraz sıkışığım. Ehliyet e, sınavım falan var. Ona çalışıyorum açıkçası. Salih niye çalışıyorsun diyeceksiniz ama geçemedim. Yazılı bu arada. Direksiyon falan hani olur ya falan hiç demeyin. Yazılı. Nasıl kaldım bilmiyorum. Kısacası size kendi içimi dökmeyeyim şimdi. Yanarsınız. O yüzden bu haftalık böyle diyelim. Ee, Yeşilin Kızı en iyi serisinin yorumunu belki yaparım ileride bitirince kitabı. Bütün seriyi bitirmek istiyorum açıkçası ki bir kitabı daha baskıdan çıkıyor. O yüzden uzun sürebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.